Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Biliyorsunuz ki bir tane video çekmiştim. Yeni bir bıçak aldım demiştim. Bu bıçağı da abim aldı demiştim. Bu bıçak ab- abim aldı. Şöyle bir tarak. Sakın bunlardan almayın abi. Paranız boşuna gidiyor. Çünkü bakın sallayayım. Gördün mü? Abi bu kırılmış. Çok az kalmış kırılmasına bak. Işığı açayım bir. Abi ürün dandik. Ürünü beğenmedim. Öteki bıçak daha iyi vallahi. Bak dur. Şurada. Bak. İz var. Bu vallahi kırılırsa bundan başka satılmıyor abi ya. Ben bunu kullanırdım ya. Of. Şöyle bastırıyorum. Sağlamlaşsın diye bir saniye arkadaş. Dar kapı çaldı. Arkadaşlar kusura bakmayın, kapı çaldı. Bundan bir tane daha vardı, bir dakika. Onu da geçeyim. Arkadaşlar bunu e, bu bıçağı da bugün aldım. Bunu bugün aldım. Bakkaldan on iki T L. Bunu da çok önceden abim aldı. Çok önceden. Aralık mıydı? Neydi lan? Ne zaman aldı lan bunu abim? Hangi ayda almıştı unuttum. Neyse bu. Bunu bugün aldım. Bu da gene klasik. Herkeste vardır. Adama dedim ki bozuksa getirebiliyor muyuz dedim. Hayır dedi. Ben de bir denedim orada. Şöyle ama ben bunu yapamıyorum ya. Bak. Lan. Oluyor ama kapanması ürün he böyle sıkışıyor. Ürün bozuk değil ama neyse. Ürün gayet güzel. Bunu bakın. Bunun hiçbir sorunu var mı? Adamlar gayet kaliteli yapmış bunu. Ama buna gelirsek, bu, buna gelirsek. Bu tamam, bu bayağı güzel bir ürün.
Bunu beğendim. Kaliteli. Şurada çıkmıyor bu. Bakın şimdi gene bir sallayayım mı? Bir kelebek. Abi bu kırılırsa, aa bak gene açılmış. Bak. Açılmış. Arkadaşlar ben bunu ne yapayım? Lütfen yorum atın lan. Bari öteki videolarımda yorumlar açık. Bazen yorumlar kapalı oluyor. Kapalı oluyor. Kimse yorum atamıyor. Lütfen bari öteki videolarıma yorum atın. Ne yapacağım ben bunu? Bastırıyorum olmuyor bak. Gene çıkmış. Kırıldı bu galiba. Bakın şimdi bir hareket yapayım. Aha parmağım. Parmağım acıdı. Abi ürünü sakın almayın. Vallahi ben pişman oldum. Abim abim geldiğinde diyeceğim ki abi keşke bunu almasaydım, pişman oldum. Lan ben bunu böyle mi kullanacağım ya? Okulda okulda rezillik. Tövbe. Ne yapabilirim buna? Lütfen yorum atın. Kırılmış bu. Az kalsın kırılacak yani. Kırılacak, şurada beyazlık var. O zaten kırılacağını söylüyor.